Tarih üç bin on dokuz yılının yirmi beş Mart günüydü. Yüzük yapıldığı yer olan Hüküm Dağı'nda yok edilmişti. Ve böylece Orta Dünya'nın hür halklarının düşmanı Sauron ortadan kaldırılmıştı. Lakin dördüncü çağ, üç elf yüzüğünün taşıyıcıları en batıya yelken açana kadar başlamayacaktı. Takvimler bir Mayıs'ı gösterdiğinde ise Aragorn, Minas Tirith şehrinin kapılarında tacını giydi ve Gondor halkı en sonunda krallarına kavuştu. üç bin on dokuz yılının yaz ortası gününde Arwen ile evlendi ve ardından eski arkadaşlarına veda etmek zorunda kaldı. Gandalf, Elrond, Galadriel, Bilbo ve Frodo. Orta dünyadaki çoğu elf gibi ölümsüz topraklara doğru yelken açtı ve dördüncü çağ başladı. Kral Elessar, dördüncü çağın yüz yirminci yılına kadar yeniden birleşmiş Gondor ve Arnor krallığını yönetti. Shire, krallığın barışı altında özgür bir ülke statüsüne sahip oldu. Cüce Gimli önderliğinde Erebor cüceleri, Aglarond'un pırıltılı mağaralarını kolonize etti ve Minas Tirith'in cümle kapısını yeniden inşa ettiler. Kralın dönüşüyle insanların yükselişi kesinleşmişti. Buna ek olarak Sauron'un müttefiklerinde ise büyük bir azalma mevcuttu. Harad yenilmişti. Filosu yerle bir olan Umbar ise Kral Elessar'a diz çökmüştü. Doğu dölleri ise kuzeyde çetin bir savaştan yenik çıkmışlardı. Diyarının yeniden düzenlenmesindeki ilk görevlerden biri Orthanc'ın restorasyonu ve Orthanc taşının yani Palantir'in krala iade edilmesini emretmekti. Elessar, vekil harcı Faramir'e Emin Arnen Lord'u unvanını verdi ve onu İtilyan Prensi ilan etti. Ayrıca baş danışmanının vekil harç olduğu Gondor Büyük Konseyi'ni yeniden kurdu. Dördüncü çağın yüz yirminci yılında Kral Elessar, günlerinin sona erdiğini anlayınca sessiz sokaktaki krallar evine gitti. Oğlu Eldarion ve kızlarına veda etti. Eldarion'a tacını ve asasını verdi. Arwen ölene kadar Aragorn'un yanında kaldı ve Batı'nın kralı, Isildur'un varisi, Dúnedain'in reisi, Kral Elessar, Orta Dünya'dan göçmüştü. Bu yılın bir Mart günü Kral Elessar göçüp gider. Denir ki, Meriadoc ve Pelegrin'in mezarları Büyük Kral'ın mezarının yanına getirilmiş, sonra Legolas Ithilien'de gri bir gemi yapmış, Anduin'den aşağı, denizin ötesine yelken açmış. Denir ki, Cüce Gimli de yanındaymış ve o gemide gittiğinde Orta Dünya'da Yüzük Kardeşliğinden kimse kalmamış.
Eldarion, babasının ölümünden sonra yeniden Birleşmiş Krallığın ikinci kralı olarak saltanatına başladı. Aragorn'un ölümünden bir yıl sonra Arwen, Lothlorien'de kırık bir kalple öldü. Öldüğünde iki bin dokuz yüz bir yaşındaydı. Bu öykü, güneyden bize geldiği kadarıyla burada bitmiştir. Akşam yıldızının solmasından sonra artık bu kitapta eski günler hakkında bir şey söylenmez.